Ekranlara da gelsin Galatasaray'ımızın 11 ile başlayalım. Bu arada kaptırılan top, erken bir gol geliyor.
Evet.
Değerli izleyiciler, henüz 15.
Orada
16. saniye bir hata sonucu maalesef.
hatalı bir geri pas.
Adeta 1-0 önde başlıyor. Hani tabiri bu şekilde olur ya.
Sezonun da herhalde en erken golü oldu bu.
Kaptan Muslera Nelson'u düşündü. Nelson'un pası kısa düştü.
Torreira sanırım.
Torreira, düzeltiyorum.
Nelson sağda, evet. Torreira'nın kısa pas oldu biraz. Burada
Evet.
Abdülkerim'in pasında, Abdülkadir'in, özür dilerim.
Maxi Gomez de bu hatayı affetmedi ve topu ağlara gönderdi. 1-0 öne geçiyor Trabzonspor bu golle birlikte.
Ya bu gol tabii takımın moralini bozmaması lazım. Çünkü bizim takımımız zaten son haftalarda farklı skorlarla galip geliyor.
Önümüzde uzun bir süre var, evet.
Bu farklı skorları düşünürsek eğer maç daha 90 dakika var, uzatmaları var. Hani hiç moral bozmadan
Devam edelim.
yine konsantre bir şekilde devam ettiğimiz takdirde biz Trabzonspor'u yine iç sahada mağlup edebiliriz.
Evet, yine bir pas hatası yaptık. Trabzonspor atakta değerli izleyiciler. Neyse ki kontrol edemediler. O golün şokunu bir an önce atlatmamız gerekiyor tabii ki.
Evet.
Maxi Gomez ortasını yapmak istedi. Dubois'dan top dışarı çıktı.
Ağır da bir zemin var Alican.
Evet.
Sabahtandır İstanbul'da yağan bir yağmur var. Bu da zemini de etkileyebilir. Umarız herhangi bir sakatlık iki takım içinde olmaz. Oyuncu sağlığı her şeyden önemli.
Nelson. Oliveira. Boye. Haydi İbrahim, anlatalım. Ceza sahasındayız.
Şimdi Kerem aldı.
Kerem verdi pasını.
Icardi.
Icardi.
Icardi bıraktı.
Şimdi bir şut, top ağlara gidiyor.
Mertens ve gol! Mertens attı ve 1-1 oldu.
Dries Mertens. Dakika 18. Bravo Mertens. Direğe de çarpan top ağlarla buluşuyor.
Alican, beklediğimiz gol buydu. Az önce de konuştuk. Takımımız bu skorları gördü ama hemen karşılığı verdi. 15 dakika sonra, 16 dakika sonra çok güzel bir ara pası var. Kerem içeriye Icardi'ye döndü. Icardi'den bir pas ve Mertens'in uzak direğe çok güzel bir gol.
Uğurcan'ın yapabileceği hiçbir şey yok.
Icardi'den pas. Mertens topu ağlarla buluşturuyor.
Icardi hem gol atıyor, hem asist yapıyor, hem orada istasyon oluyor, alıyor, veriyor.
Orayı bozuyor Icardi.
Yani gerçekten çok üst düzey bir oyuncu. Gerçekten dünya starı. Bu maçta da
Oyuna başlıyor golümüzün ardından Trabzonspor Nef Stadyumunda skorda denge var. Durum 1-1 oldu. Mertens'in attığı eşitlik golüyle. O şoku atlattık çabuk.
evet. Ya zaten Galatasaray'ın hani gol yemesinde problem yok. Neden yok? Çünkü zaten haftalardır farklı skorlarla kazanıyoruz. Ve tepki gösterebiliyor oyuncularımız buna.
Yani geriye düşsek de senin dediğin gibi tepki gösterebiliyoruz ama.
Evet. Yani kabullenilen bir oyun yok. Galatasaray kendi oyununu oynuyor.
Bu arada faul bekliyoruz.
Evet, orada Nelson'a sert de bir hareket var.
Orada bir gerginlik var. Bu arada hiç gerek yok Eren.
Çok ilginç.
Eren hiç gerek yok.
Çok ilginç. Eren'in ilginç şekilde herhalde golü yedikten sonra biraz sinir değil.
Eren pozisyonun içerisinde
Burada Maxi Gomez faul yapıyor.
değil. Evet, Maxi Gomez faul yapıyor. Nelson gerek yok diyor Maxi Gomez'e. Evet, gerçekten gerek yok bu harekete. Şuna bakar mısın?
Yani
Eren'e ne demeli?
Eren'i gerçekten anlayamadım şu anda.
Sen niye karışıyorsun?
Yani ortalığı sakinleştirmen gerekirken
Bu arada kart çıkacak.
Sacha Nelson'luk kartlık ne pozisyon var burada?
Nelson'a da mı kart? Eren.
Evet, Eren'e sarı kart göstermesi gerekiyor ama
Nelson ve Eren.
hayır, yani şimdi onu verirse olmaz.
Olmazdı değil mi? Öne geçmememiz lazım onlara göre.
Yani bu hafta içinde yapılan o yaygaraların şimdi görüyoruz. Mertens harika bir şekilde sağ kanada doğru açtı topu.
Pas sağ kanada.
İçeride Icardi.
Boye ortaladı. Boşta kalan top.
Oliver Yunus yerde.
Yerde kaldı oyuncumuz ve penaltı noktasını gösteriyor Halil Umut Meler.
Penaltı verdi. Verdi.
Bir de kart çıkacak.
Ve kart da geliyor. Evet, dakika 51'e doğru giderken Galatasaray'a
Sarı kart çıkıyor. Niye bekledi? Şimdi bekleyin diyor. VAR'dan uyarı mı geldi şimdi?
bilmiyorum. Yani belki de verdi, bir çek alacak muhtemelen oradan.
Trezeguet sarı kartı gördü. Yunus ayağına basıyorsun artık yani.
Ayağına basıyor yani artık. <laughs> Ona da itiraz etme.
Şuna bakar mısın?
Yani ona da itiraz... Yani
Bak bak bak.
neye üzülüyorum? <laughs> Az önce versen 2-1, bununla birlikte 3-1.
Yok bir şey diyor bir de. Yunus yerde kaldı. Bak, Trezeguet'in yapmış olduğu faul sonrasında bir tereddüt eder gibi oldu Halil Umut Meler.
Yani net bir şekilde ayağına basıyorsun.
Bekledi böyle bir. Sonra penaltıyı verdi.
Yok yok, yani gördü. Muhtemelen yardımcı hakem de uyarmış olabilir. Biraz uzak çünkü Halil Umut Meler sanırım orta açacak diye biraz daha uzak tarafta bekliyordu ama.
Niye şey yapıyor burada?
Evet, onay geldi. VAR'dan onay geldi.
Trezeguet hala itirazlarını söylüyor sarı kart gördüğü halde.
Ya işin tuhaf yanı az önce de söylediğim gibi.
Psikolojik anlamda bir şey yapmak istiyor Trabzonlu oyuncular.
Evet, baskı altına almaya çalışıyorlar.
Hani penaltı öncesi. Bakalım topun başına Icardi geçiyor gibi İbrahim. Gollerine alışkınız.
Gel bir sarayım, aşkın olayım. Birazdan Murat'ın <laughs> DJ'liğinde inşallah.
İnşallah. Mauro Icardi topun başında. Uğurcan hala hakemle konuşuyor. Biraz süre geçirmeye oynuyor Trabzonlu oyuncular.
Orada Nelson'u görüyorum.
Orada etkilemeye çalışıyorlar.
Diğer oyuncu sanırım Kerem. Trabzonsporlu oyuncuları ikna etmeye çalışıyorlar artık. Yani penaltı.
Ceza sahası dışına çıkarmaya çalışıyorlar.
Vazgeçin.
Mauro Icardi topun başında. Halil Umut Meler kaleci Uğurcan'a da uyarılarda bulunuyor.
Ayağının çizgide olması konusunda
Bak hala Uğurcan hiç oralı değil. Yine tekrar uyarısını yaptı Halil Umut Meler.
taraftarlarımız hazır bir şekilde bekliyor.
Dakika 53. Mauro Icardi topun başında. Icardi'den gollerini devam ettirmesini bekliyorduk bu maçta. Penaltıyı kullanacak Arjantinli yıldızımız.
Evet, düdük çaldı.
Mauro Icardi penaltıyı kullanıyor ve Galatasaray'ımız Icardi'nin penaltıdan attığı golle 2-1 öne geçiyor.
Mauro Icardi geliyor. Sağ köşeye.
Ve aşkın olayım.
Evet.
Mauro Icardi dakika 53. Kaleci ve top ayrı köşelerde. 2-1 öne geçiyoruz. 1-0 geriye düştüğümüz maçta büyük sevinç var. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumunda işte Icardi penaltı öncesi hazır konsantrasyonunu sağlamış. Uğurcan ve top ayrı köşelerde. Daha top ağlarla buluşmadan sevinmeye başladı Icardi. <laughs> Bravo Icardi.
Alican, yani bilmiyorum bana mı çok ilginç geliyor ama bir oyuncunun bir takımda bu kadar etkisinin olması bence çok önemli.
Son 8 maç 8 gol.
Yani bir santraforun her maç ya gol ya asist ya hem gol hem asist.
Burada da Mertens'e pasını verdi.
Evet, burada da şimdi onu söyleyeceğim. Yani Mertens'in attığı golde de çok güzel bir şekilde orada asistin
Gol ve asist. Çizgiye kadar indi.
Yunus aldı şimdi. İçeride Icardi arka tarafta bomboş bekliyordu.
Yunus.
Yunus 1-1 geçti rakiplerini.
Yunus önü boş. Uğurcan'ın üstünde kaldı.
Ah.
Ve son düdük sesi geliyor değerli izleyiciler. Galatasaray'ımız Trabzonspor'u 2-1 mağlup ederek 12'de 12 yapıyor. Galibiyet serisini sürdürüyor. Puanımızı